Abi kazanamadık ya. Gelin bir tur daha oynayalım. 3, 2, 1.
2, 1.
Tamam. Beni takip edin.
Tamam, ben kodunu yazayım, takip ediyorum.
<laughs> Ben senden de tıkladım.
Beyler Kaan bekle. Kaan hiçbir şeye tıklama.
Tıklamıyorum.
Kaan aynen. Abinin sözünü Abinin sözünü dinle.
Abi en sondakine tıklıyoruz hadi.
Batu
En sondakine tıklıyoruz.
Hangisi?
abinin sözünü dinleyin.
Ben en sondaki olmuyormuş. En sondakinden bir yanındakine tıklıyoruz beyler.
Dörde mi?
O da olmuyor. Ortadakine tıklıyoruz beyler.
Bire tıklıyoruz. Bire tıklıyoruz.
Bire tıklıyoruz aynen, bire tıklıyoruz.
Bir de olmuyor.
Bir de oluyor. Birin yanında ikiye tıklıyoruz.
İkiye tıkladım, oldu.
İki de oluyor, tamam, ikiye girin beyler.
Neredesin abi?
İki, hepiniz böyle hareket etmeye çalışın birbirimizi görmemiz için.
Lan siz bu Deniz. Ben seni görüyorum şu an.
Ya çok konuşmayın, çok konuşmayın.
Biri senin yanındaki ne çıktı? Ben buradayım.
Kaan.
Konuşma diyorsun.
Oğlum sen benden...
As Batu'yu görüyorum, arkandayım Batu.
Ha biz Deniz'le gene baş başayız.
Kaan şurada.
Deniz aynen Kaan uzakta az. Deniz arkana dikkat et, arkanda VIP var.
Onun küfrettiğin için kusura bakmayın. Ya bırak, oyunda da küfür ediyor.
Arkanda VIP var.
Boş ver gitsin amına koyayım. Hadi hadi.
Oğlum oyunda bir tanecik VIP var.
Oo koçum erkek.
Pardon abi, iki VIP var oyunda.
Adama tim yazacağım.
Hayır kimseye team yazma lan. Üçümüz timiz ya.
Oğlum team yazmayın kimseye. Ya ben güzel.
Oğlum.
Abi ben seni niye göremiyorum?
Ben ortaya hiç gitmeyeceğim.
Oha! Ben yere kadar inebiliyorum.
Of yine de.
Ya oğlum yapmayın ya. Bir şeyler gereksiz gereksiz şeyler konuşma sen.
Lan neden başına?
Sen.
Gerizekalı. Beyler ortaya koşuyoruz.
Geveze.
Ortadan sonra
Aa, ortaya gitmeyelim o.
ortaya gidelim, ortaya.
Ha tamam.
Ben ortaya koşuyoruz. Ortadan direkt beni takip edin, tamam.
Niye sen kaptan oldun? Ben nerede oldun? Tamam.
Başla.
Ama bu benim kanalım ulan.
Ben başladık, koşun.
Hey burası çok karanlık. Ben bir şey göremiyorum.
Aa sandık.
Aynen ben de bir şey göremiyorum.
Görünmez sandık var oğlum bunlarda.
Ben gittim. Ben gittim.
Bunlar görünmez sandık.
Oha ben ne ara VIP'e gitmeye başladım.
Oğlum bunlar görünmez sandık. Görünmez sandıkları kırmanız lazım.
Kaç. Adam VIP olmuş.
<gasps> Kanka.
Ben ormana gidiyorum. Bıraktım sizi.
Kaan nereye?
Kanka sen görünmez sandıkları buldun
Ormana.
Abi ben yukarıdayım şu an.
mu?
Hayır. VIP benimle geliyor. VIP'ten kaçmalıyım. Hiçbir şeyim yok.
Öldün mü?
Hayır olmadım. Ama olacağım.
Lan bana dalıyor adam. Bana dalıyor.
İntihar ederim.
Bana dalıyor.
Oha! Ben sahanın dışına çıkmaya gidiyorum.
Bana dalıyor.
Sahanın dışına çıkıyorum şu an.
Deniz ortada mısınız şu an?
Şu an ben birine mevzu çıkartıyorum.
Ben sahanın dışına gidiyorum.
Gel lan buraya terbiyesiz.
Deniz abi ortaya gel.
Ben çıktım.
Tamam.
Ya Kaan, free Kaan neden öldün?
Oğlum Kaan öldü, benim yanımda Ispo Gaming var.
Buraya Kaan ben değilim.
Deniz abi. Gel gel gel.
Ben gittim.
Ne oldu?
O sende set var. Bende hiçbir yok.
Dur sana da eşya atacağım.
Abi şu abi bana daldı, bunu öldür.
Aa, çok sert dalıyordur.
Adam şey yalnız. Aga arkanda, öldür öldür.
Ya ben
Somali li li li. Abi koş. Adamın da demir pantolonu var.
Ya sana da eşya atacağım biraz dursan.
Bekle şunu öldür mü? Abi yanıma gel azıcık.
de sizinkine girebileceğim.
Oğlum sen şu an öylesine bekle, bizim ülkemiz. Oğlum ben şu an Somali'nin peşindeyim.
Oha! Kaç bin kişi bakmam.
Ben de. Ben de arkandayım.
Neredeyse 60 kişi bakmamış.
Öldür öldür.
Arkadaşlar biraz kasıyor olabilir. Hiç kusura bakmayın.
Abi öldürecek bu beni. Gel yardım et azıcık.
Ya, bu da beni
Somali'yi öldüreceğiz.
gebertmeye çalışıyorum. Onu takip ediyorum şu an.
Abi koş koş koş.
Skinim çok seksi.
En iyisi benimki lan.
Ha ha.
Yaşlı Steve.
Lan yaşlanmışsın da bana.
Oğlum vur vur vur.
Lan karbur.
Abi vur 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 vur.
Sen yamuk yumuk.
Abi sıkıştı.
Aa, ben de sıkıştım dedim.
Abi VIP var, VIP'e dikkat.
Aa, hayvan gibi duruyor.
Öldün mü lan?
Hayır.
Oğlum şu an ben Somavila ile ortadayım.
Alex Gaming gibi. Ben de birilerini...
Hacı birisinin...
Ben seni dövüyorsam kusura bakma. Benim önüme kim çıkarsa. Aa, adam da.
İyi bu. Abi kılıçlı adama daldım yanlışlıkla.
Aa,
Kaçıyorum ben.
ben de yanlışlıkla ona daldım sen de alıyorsun diye. Aa, adam bana dalmıyor. Geberteceğim galiba.
Oğlum VIP verecek bana.
Lan! Aha ben geberdim.
Ben daha gebermedim. VIP yaklaşıyor.
Ben geberdim kanka.
Bir de sen ve o var.
Oğlum abi team.
Sen neredesin?
Abi team dedik öldürdü adam ya.
Ben oyundan çıktım oyundan.
Abi ben de öldüm. Kaan çık lan oyundan.
Hadi. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Ben giremedim. <laughs>
Hadi ben girdim ya.
Allah'ım.
Tamam gözüküyorsunuz gel.
Oha biri Foxy olmuş.
O barman ha beyler Survivor Games'e.
Foxy.
Oğlum Skywars'a girersek çıkar mı Skywars?
Foxy.
Hayır, Skywars açılmıyor.
Foxy.
Ha beyler hadi Survival Games.
Oye Foxy man. Güzelsin.
Oğlum gel şuraya.
Nereye gidiyorsun?
Gel.
Foxy. Hızlı koşuyorsun sen.
Abi ortadakine basıyoruz.
Hayır dur. Beni bekle.
Gelin. Dur ben de oradayım.
Abi ortadakine.
Hiç görmedim.
3'e mi?
Abi o 3 olmuyor.
Ha ben 2'ye girdim.
2'ye basın 2'ye.
2'ye girdim ben. Ha seni görüyorum.
Beyler 2'ye girin.
Arkana bak.
Lan! Giremiyor.
2'ye 2'ye.
Gir.
Ha girdi tamam.
Girdim.
Ha gördüm.
Beyler gene ben sizin ortanızdayım yani.
Ya bak. Ben kanal...
Abi neredesin lan sen?
Ya bak.
Aa abi burada.
Ya Kaan. Sana sus diyen kim?
Sen.
Allah boş geveze geveze konuşuyor. Ben çukur kazdım yaşasın. Allah'ın.
Ya bir sus ya.
Allah'ın gevezesi yemin ediyorum ha.
Oğlum benim önceki tur oynadığım teamim burada lan Mert.
Hadi gebertelim onu.
Mert win. <laughs>
Ben ilk onu geberteceğim.
Abi siz neredesiniz lan?
Arkan...
Oğlum kaç dakika var? Oo daha 2,5 dakika var.
Beni görüyor musun Kaan?
Arka tarafa kaçıyor.
Oğlum ben hep sizin... Beyler ortaya girmiyoruz, tamam.
Orta tarafı mı, tamam mı? Tamam. Tamam o zaman.
Beyler benim önümde bir tane chest var. Ben onu alayım.
Tamam.
Siz dümdüz arkaya doğru gidin. Ben önümdeki chest'i VIP chest hatta.
Ben nereye gideceğimi biliyorum vallahi. Benim işime karışma.
Oğlum arkaya doğru git ya. Mert nasıl öldü?
Hayır be. Mert öldü mü?
Abi.
Ban yemiş.
Benim adım ne?
Frika.
Freka mı?
En iyisi benim. Neydi la benim adım?
En iyisi benim.
Neydi? Neydi?
Batu 1905 Monster.
Hadi gel. Niye gelmiyorsun?
Benim de Deniz Aslan.
Ben sana geleyim o zaman.
Kan. Değişik değişik laflar. Otur otur.
Ha ben oturacağım.
Ben de otur.
Bir de koltuk olsa. Koltuk verin bana.
<laughs> Hayır.
Şu an 30 saniye kaldı beyler, ayağa dizgin.
Anne koltuğumu ver.
Oğlum ayağa kalk.
Olmaz oğlum. Sana koltuğunu veremem.
Abi full arkaya doğru gidiyoruz, tamam.
Neden anne?
Deniz ben seni.
Ha.
Öndeki chest'i de boş verin beyler, arkaya dönün.
Oğlum benim işime karışma.
Abi sonra kayboluyoruz, ölüyorum.
Ben nereye gideceğimi iyi biliyorum.
3 2 1. Abi koş.
Koş.
Ortalara. Ortalara gitmiyorum ben.
Herkes VIP chest'ine girdi.
Ben
Ben nereye?
Chest bomboş.
ortalara gitmiyorum. Ben sizi bıraktım gidiyorum.
Ben de Batu'yu bıraktım, bir yere gidiyorum.
Abi ben şurada bir tane kayadan bir tane ev gördüm, ona gireceğim.
Ben kimsenin yanına gitmiyorum.
Ve önümde bir tane adam var.
Terk ettim sizi. Artık sizinle olamam.
Bir adam gördüm.
Abim öyle gidiyor. Ben ise eve.
Ben burada sandık arıyorum.
Aa bana ne geldi? Bu gibi bir ses geldi. Tamam. Selamünaleyküm kız. Ne oldu bana?
Oh. Oh. Yanlışlıkla bir adama daldım.
Lan adam çakıyor.
Abi ben bir tane adamı öldürmek üzereyim.
Kaç ulan adam bana elmas kılıçla çakıyor. Oha.
Aa, lan.
Adam bir çakıyor, üç kalbi gidiyor.
Ya boş elle oğlum mevzu var burada, gelin.
Lan lan.
Boş elle adama karşı boş elle adam.
Ortada mısınız siz?
Değilim.
Ben orada gidiyorum valla.
Ben de gittim. Ve birazdan dayak yiyeceğim.
Ben ortada chestlerin yanındayım.
Güllür'ü gebert.
Dur bakayım. Ben de hiçbir şey yok.
Kanka Güllür'ü geberteceğim.
Artık chest verseniz.
Beyler arkamda VIP var.
Oğlum chestleri göremiyorsun değil mi?
Öleceğim.
Aa ben de gebereceğim.
Abi öldüm ben.
Ben de gebereceğim. Dur ben de gebereceğim.
Oğlum VIP hile yapıyor lan.
Oğlum bazıları uçuyor.
Ben hala dünyadayım.
Aynen.
Ben sizi öldürdüm.
Kaan öldün. <laughs> Çık öldün.
Ben öldüm. Öldüm mü ben? Lanet olsun.
Ben de geberdim.
Beyler 3, 2, 1.
Hayır. Dur!
Bir daha girdi.
<laughs> Bende de girdi.
Beyler sarılma.
Sizi görebiliyorum ben.
Beyler bu sefer ortadaki açılacak. Ortadaki giriyor.
Seni göremiyorum. Ben çıktım tekrar hadi.
Koş. Wow.
Ya Kaan senin
Beyler ilkine giriyoruz, ilkine.
Aman.
İlkine giriyoruz.
Ya ben daha Hunger Games'e girmedim.
Ben hiç gitmedim.
Ya gel Batu bir daha çık.
Aman. Neden girmedin sen? Çık oyun.
Ya at beni.
Ban mı yedin?
Hayır, ban admin yazdı.
3.
Bam yazdı.
Ya geri zekalı. Adını değiştirme.
Hadi.
3, 2, 1. Girdin mi bari?
Girdim, seni görüyorum. Kaan'ı da görüyorum.
Woohoo, ben uçtum.
Beyler gelin de ben uçamadım.
Dur sen ne ara? Sen nesin?
Batuhan önüme geçti yaşasın çünkü ben durdum.
Dördüncüye girelim.
Beyler 1'e giriyoruz, 1'e.
Bana ne?
1 olmuyor. 3'e giriyoruz.
Ya durun durun, 4'e girin.
Beyler hepiniz 4'e girin. 4'te VIP var. VIP olan var mı?
Ben giremedim daha.
Abi 4'e girin. 30 saniye kaldı.
Full server. Full server diyor.
4'e gir.
Lanet olsun.
Tamam boş ver, Kaan'sız oynayalım.
Hayır Kaan sat. Abi girdin, tamam girdin.
Aa girdi. Çok güzel. Çok güzel.
Ana sen neredesin Batu?
Abi sen 4'e girmemişsin ki.
Aa,
Ben 4'e girdim.
Sinem Kobal falan var mı?
ben seni gördüm.
Şimdi birisi team yazdı. Gördün mü onu?
Wolf Team diye mi? Wolf diye mi biri?
Aynen aynen. Ben Kaan'ı gördüm. Abi ortaya koşuyorum.
Deniz Aslan Team mı yazdı biri?
Evet.
Aa seni gördüm galiba.
Ben ortaya gidiyorum.
Abi ben ortadayım.
Ben de ortaya gittim.
Hayır yine mi çok karanlık?
Kaan gel, Kaan gel. Kaan
Neredesin lan?
Ben Kaan'ı buldum.
gel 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 Kaan gel.
İkinizi de görüyorum. İkinizi de görüyorum.
Beyler gelin.
Ben geliyorum.
Ben ortaya çok karanlık.
Ya sandıklar görünmez biliyorsun değil mi Batuhan?
Abi ben hiç sandığa girmedim.
Hayır sandıklar görünmez. Kırıp da açman lazım.
Lan ben koşuyorum.
Abi burada uçaklar var. Ben uçaklayayım.
Ha uçakların arkasında sandık var. Ha o uçağın arkasında ama görünmez sandık.
Oraya sakın girmeyin.
Sandığı bulup kazman lazım.
Oraların bazıları tuzak oluyor.
O sandık ay orası değil işte. Ben oraya girmemiştim geçen sefer.
Oğlum sandıklar neden görünmez?
Hayır görünmez işte, kırıp da açman lazım. Yeni hobimiz. Ha yeni.
Neredesiniz?
Yeni bir şey o, ben de bilmiyorum. Buldum sandık. Çok kastı ama.
Hadi.
Abi ben bir tane bile bulamadım.
Sandığı buldum, kırıyorum.
Neredesiniz lan siz? Hala burada mısınız?
Oo!
Abi diamond çıktı adama.
Adam bayağı sanslı.
Belleş, belleş, belleş.
Abi sen burada mısın?
Bir Kaan gel gel. Kaan ne çakıyorsun? Seni döverim bak.
Kaan orada adam var, gelişiyoruz.
Ben ikinizi de döverim.
Kaan hadi koş adama. Abi gel gel arkandan.
Da da di da di da di da.
Gel gir gir gir. Abi gir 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 gir.
Adam korktu.
Adam kaçıyor. Gir gir.
Gel lan buraya.
Kaan öldüreceğiz hadi. Beyler hadi 3 kişilik girin.
Dur, benim kasıyor. Size vuruyorsam kusura bakmayın.
Beyler girin.
Lan ben Kaan'a vurdum yanlışlıkla.
Beyler ölecek. Takım olarak diyor bana ne? <laughs> Ay, öldür öldür öldür.
Sana lan ben de yanlışlıkla
Nerede lan bu?
Oğlum mal mısın sen?
çıktı.
Takım olarak yazıyor.
Ya oyundan atıyor bende.
Yes diyelim mi?
Tamam diyelim. Okey. Tamam. Tamam. Takım. Evet.
Ece sen git hadi. Arkadaşlar kardeşim geldi. Çok çok ses gelecek şimdi.
Abi bir
VIP çıktı. Çekil çekil.
gel.
Bu VIP'i halledemem. Lan bizim TR'ye dalıyorlar. Lan arkandan bir domuz dalıyor. Ben geberdim.
Oh. İmdat.
Ben geberdim kardeşim.
Ben hala oyundayım ve domuz beni öldürecek.
Ben sizinkine giremeyeceğim. Üzgünüm.
Kurtarın beni.
Ama ben de oyundan attı bir daha.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde bu kadar.
Abi ben hala oynuyorum.
Hoşça kalın.